Şimdi kap ağzı açık olduğuna göre arkadaşlar tepkimede gaz çıkışı olmamalıdır. Tepkimede gaz çıkışı olursa kaptaki toplam kütle değişir. Çünkü kaptaki toplam kütleyi soruyor dikkat ederseniz, tamam mı? Evet, dolayısıyla burada bakın ikinci tepkimede hepsi katı ama 1 ve 3'te gaz çıkışı var. Gaz çıkışı varsa o zaman kaptaki toplam kütle azalır diyebiliriz. Evet, cevabımız B seçeneğidir. Şimdi arkadaşlar X2Y5 bileşiğinde bize elementlerin kütlece birleşme oranı X bölü Y 4 bölü 5 olarak verilmiş. Bunun anlamı ne demek arkadaşlar? 4 gram X 5 gram Y ile tam tepkimeye girer. Hatta şöyle yazalım isterseniz. 4 gram X artı diyoruz arkadaşlar 5 gram Y tam tepkimeye girer. 9 gram X2Y5 bileşiği elde edilir. Şimdi yargılarımıza bakalım. 1.6 gram X 2.0 gram Y ile artansız tepkime verir demiş arkadaşlar. Şimdi bakın 1.6 gram bunun 4 katını alsak 16 olur arkadaşlar. Bunun da 4 katını alsak 20 olur. Virgül atarsak 1.6 2.0 olur. Doğrudur. 5.4 gram X Y5 bileşiğin 4.0 gram Y'dir diyor arkadaşlar. Şimdi bakın 54 olması için bunun kaç katını alacağız arkadaşlar? 6 katını alacağız. 6 katını alırsak 54, bakın direkt şöyle yazabilirsiniz. 54 gram. Y'yi soruyor arkadaşlar. Bakın bunun da yine 6 katını alırsak eğer arkadaşlar bakın o da ne olur? 30 olur. Birer virgül kayarsak 5.4'e 3.0 oluyor. Yani 4.0 değil. O zaman bu ifade yanlış. Şimdi atom kütleleri arasındaki ilişkiyi şuradan arkadaşlar hesaplayacağız. Şöyle alalım bakın buraya. 2 çarpı x yani MAX, x'in atom kütlesi bölü 5 çarpı y yani MAY eşittir 4 bölü 5. Buradan arkadaşlar gider 2. Buradan da gider arkadaşlar 1. Buradan da x eşittir 2y olarak karşımıza çıkar. Yani 2x eşittir y değil, x eşittir 2y olması gerekir. Bu ifade de yanlış. Doğru cevabımız yalnız 1. Şimdi bileşiğin formülünü bulmamız gerekiyor arkadaşlar. Bileşiğin formülü demek molce birleşme oranı demektir. Demir miktarı 21 gram arkadaşlar. Şimdi 15 gram kükürt tepkimeye giriyor ama 3 gramı artıyor. 3 gramı arttığına göre öyleyse diyoruz bunun 12 gramı tepkimede kullanılmıştır. Bölü 56 diyoruz arkadaşlar. M bölü MA yapacağız. Buradan da molce birleşme oranına geçeceğiz. 7'ye bölersek arkadaşlar 3 bölü 8. Bunu da arkadaşlar bakın 4'e bölersek bu da yine 3 bölü 8 olarak karşımıza çıkar. Bunları da sadeleştirirsek 1'e 1. Demek ki aradığımız bileşik FS yani 1'e 1. X artı Y'yi sorar arkadaşlar bize. X artı Y demek 1, 1, 2 diyoruz. Cevap A seçeneği. Şimdi bu tip sorularda arkadaşlar hemen formülü bilinen bileşikten formülü bilinmeyen bileşiğe geçiş yapacağız. B bileşiğini biliyoruz arkadaşlar. Bakın X2, Y3.
Evet, şimdi buradaki x2 y3 arkadaşlar 2x bölü 3y anlamına gelir. Şimdi B bileşiğindeki x miktarı 1.4, y miktarı ise arkadaşlar 2,4. Bunu tam kat alabilirsiniz. Mesela 10 ile genişletip alabiliriz arkadaşlar. O zaman x miktarı 14 diyoruz arkadaşlar B bileşiğinde. 14 bölü y miktarı ise arkadaşlar B bileşiğinde gördüğünüz gibi 2.4, yani onu da 10 ile genişletirsek 24 olarak alabiliriz. Şimdi arkadaşlar 2'ye bölersek 7, bunu da 3'e bölersek 8. Demek ki x bölü y eşittir 7 bölü 8. Şimdi formülü bilmediğim A bileşiği var arkadaşlar. Bakın bunda da hemen x, A, Y, B diyorum arkadaşlar. A çarpı x, bakın x'i 7 olarak bulduk şurada. Bölü B çarpı bakın y'yi de arkadaşlar 8 olarak bulduk. Eşittir diyorum arkadaşlar. Şimdi ne kadar x var bakın 0.7, 10 ile genişletirsek 7 olarak alabiliriz. Y'ye baktığımız zaman A'daki arkadaşlar o da 1.6, onu da 10 ile genişletip 16 olarak alabiliriz. Şimdi şu 7'ler birbirini götürsün. Şurada sadeleşirse arkadaşlar burada 1, 7'leri sadeleşti. Burada da 2 kalır. A bölü B 1 bölü 2, yani bizim bileşimiz x1, y2 şeklinde karşımıza çıkar arkadaşlar. X, Y, 2 cevap D. Şimdi arkadaşlar bakın burada yine bize x, y2 verilmiş. X3, y4 soruluyor. O zaman x, y2 hemen x3, y4'e dönüştürmemiz gerekiyor. Onu da şöyle yapıyoruz arkadaşlar. Şöyle x, y2 diyelim. X, y2'deki kütlece birleşme oranımız x bölü 2y diyorum arkadaşlar. Bakın o da 52 bölü 8'miş arkadaşlar. Artan tepkime girmişler. Bunlar da sadeleşirse arkadaşlar bu 52 bölü 4 olur. X bölü Y. Şimdi bunu hemen arkadaşlar x3 y4'e uyarlarsak eğer bakın burada 3x bölü 4y diyorum. O da eşittir. 3 çarpı 52 bölü 4 çarpı y'yi 4 olarak bulmuştuk arkadaşlar. 4. O da 156 bölü 16 olur. Şimdi bunun anlamı şu arkadaşlar. 156 gram X artı 16 gram Y artansız tepkimeye girer ve 172 gram X3 Y4 elde edilir. Şimdi 1720 gram zaten bunlar birbirinin katı olarak karşınıza çıkar arkadaşlar. Alt ya da üst katlar olarak. Yani 10 ile genişletmiş arkadaşlar bunu. 1720 yapmış. O zaman Y'yi de 10 ile genişletirsek 160 gram olarak elde ederiz. Cevabımız B seçeneği. Şimdi kütlece birleşme oran arkadaşlar X, Y2'deki X bölü 2 çarpı Y'dir. Yani X'in atom kütlesi bölü 2 tane Y'nin atom kütlesidir. Bu da eşittir diyoruz arkadaşlar. 3 bölü 8 olarak verilmiş. Y'nin atom kütlesi 16'ymış arkadaşlar. Getirip yerine yazıyoruz. 2 çarpı 16. Şöyle X bu arkadaşlar eşittir. 3 bölü 8. Şu 8 16'yı sadeleştirirse arkadaşlar burada 2 burada 1 kalır. 4 4 çarpı 3'ten de X eşittir 12 olarak karşımıza çıkar.
Şimdi arkadaşlar verilen taneleri hemen mole çevirirsek N bölü Na Avogadro sayısına böleceğiz arkadaşlar. Avogadro sayısını biliyoruz. 6.02 10 üzeri 23 olarak arkadaşlar. Şimdi hemen bakın şuradan hop şöyle çekiyorum arkadaşlar. Bunu Avogadro sayısına yani 9.03 10 üzeri 23 bölü 6.02 10 üzeri 23 dersek 1.5 mol N2 olarak hesaplarız arkadaşlar. Şimdi burada zaten 6.02 10 üzeri 23 tane diyor arkadaşlar. Yani 1 mol H2O bulunuyormuş arkadaşlar tüpte. Deney tüpünde 18 gram su vardır. Yani 1 mol su 18 gram yapacaktır arkadaşlar. Doğru. Hidrojen 1, 2 ile çarpıyoruz. Oksijen de 16. Bu şekilde. Şimdi devam edelim. Cam balon 42 gram N2 gazı içerir diyor. N2 14 olacak arkadaşlar. Şimdi 1,5 mol N2 var. N2 28 yapıyor. 1,5 ile çarparsak 28'i 42 gram yapar. Bu da doğrudur. Deney tüpünde 1 mol hidrojen atomu bulunur demiş arkadaşlar. Bakın 1 mol su molekülü var. 2 ile çarparsak 2 mol hidrojen vardır. O zaman bu ifade hatalı diyoruz. Cam balonda 3 mol azot atomu vardır. Şimdi 1,5 mol var. N2 olduğu için 1,5 çarpı 2 yaparsak 3 mol yapar. Doğrudur. Kaplardaki toplam atom sayısı demiş arkadaşlar. Şimdi bakın 1,5 çarpı 2 dersek 3 mol olur arkadaşlar atom sayımız. Burada da 1 çarpı 3 dersek yine bu da 3 mol olur, eşittir. Doğrudur. Kaç tanesi doğru? Gördüğünüz gibi 4 tanesi doğru. Cevabımız D seçeneği. Şimdi burada bize florun bazı değerleri soruluyor arkadaşlar ve florun gördüğünüz gibi aşağıda 919 atom numarası, kütle numarası vesaire verilmiş. Avogadro sayısı da Na olarak alınmamız istenmiş. Florun bağıl atom kütlesi dediğine direkt kütle numarasını alıyoruz arkadaşlar. Yani 19. Herhangi bir birim vermiyoruz. Flor gazının gerçek molekül kütlesi. Şimdi gerçek molekül kütlesini şöyle buluyoruz. Na tanesi yani 1 mol arkadaşlar. Molekül dediği için F2 olarak alacağız ve 38 gram olacak. Gerçek bir tanenin demek arkadaşlar. O zaman bir tanesi kaç gramdır diyoruz. Bu da 38 bölü Na olur arkadaşlar. Tamam. Evet. Flor gazının mol kütlesi demiş arkadaşlar. Flor gazı F2 olarak bulunur ve mol kütlesi de sevgili arkadaşlar 38 gram olarak karşımıza çıkar. O zaman 19, 38 gram bölü Na ve 38 gramdır. Cevap A seçeneğidir. Evet, şimdi 72 AKB tanenin kütlesi arkadaşlar. AKB tanenin kütlesini ifade eder. Gram molün kütlesini ifade eder. Şimdi o zaman direkt şöyle diyorum bakın. Bir tane H2O arkadaşlar, H1 oksijen 16 2 ile çarpacağız hidrojeni. Dolayısıyla 18 AKB yapıyor. O zaman 72 AKB dediğimizde bu 4 tane H2O yapacaktır. 4 tane. Dolayısıyla arkadaşlar bu 8 tane hidrojen, 4 tane de oksijen atomu içerir. Tamam, tane bakın, mol falan değil. Şimdi atom gram mol demektir arkadaşlar. O zaman bunu iptal ediyoruz. 4 molekül yani 4 tane demek arkadaşlar. Bu doğru. Toplam 12 atom yani 12 tane demektir. 8, 4 toplam 12 yapıyor. Doğru cevap D seçeneği.
Evet, şimdi arkadaşlar bu oldukça güzel bir soru ve sağlam sert de bir soru. Şimdi beraber bakalım arkadaşlar. Birkaç aşamada bunu çözmeye çalışacağız. Şimdi şöyle önce arkadaşlar şuradaki titanyumların yüzdelerini bir hesaplayalım. Şimdi bunu nasıl yapıyorduk arkadaşlar? Mesela buna 47'ye işte bize 48 lazım. 48'e yüzde x dersek doğada bulunan yüzdesini arkadaşlar. O zaman bu ne oluyor? 100 eksi x oluyor. Tamam mı? Yüzde tamamlayacağız ya doğada bulunan yüzdesi. Şimdi o zaman hemen şöyle 47.8 diyorum. Eşittir. 47 çarpı 100 eksi x bölü 100 gelecek arkadaşlar. %10 ise mesela 10 bölü 100 şeklinde. Artı diyoruz. Diğer arkadaşlar 48 çarpı x bölü 100. Tamam. Buradan da arkadaşlar hani matematik artık burası, işlemi tamamlayacaksınız. İşlemi yapacaksınız. İşlemi yaptığımızda zaten bakın 47.8 48'e daha yakın arkadaşlar. Dolayısıyla x eşittir %80 olarak karşımıza çıkar. Yani mesela 0,2'nin katlarına bakın arkadaşlar. 0,2, 0,4, 0,6, 0,8, 1. Şimdi 47-48 arasında bir tam sayı var. Şimdi bakın bunu 0,2'ye böldüğümüz zaman 5 birim arkadaşlar. Bu 5 birim 4 birimi 48'e daha yakın. 47.8 olmuş, tamam mı? 48'e daha yakın. O zaman %80 48, %20 de 47 şeklinde alabiliriz arkadaşlar. Yani doğada bulunma yüzdesi fazla olana ortalama atom kütlesi daha yakın olacaktır. Tamam. Şimdi bunu bulduk. Bu cebimizde dursun arkadaşlar. Şimdi geldik buraya. 239 miligram demiş arkadaşlar. Dikkat edin. Hemen buradan da molü bulmamız lazım. N titanyum diyorum. T eşittir 239 çarpı 10 üzeri eksi 3 gram. Tamam mı? Bölü. Atom kütlesini yazıyoruz arkadaşlar. 47.8. Bakın bu tam bölünecektir arkadaşlar. 5 çıkacaktır. Buradan 5 çarpı 10 üzeri eksi 3 mol. Tamam. Buradan da taneye geçelim arkadaşlar. Kaç tane olduğunu bulalım. Onu da %80'i T48 olduğu için hemen oradan işleme geçelim. Şimdi mol, bu da arkadaşlar Avogadro sayısı 6 çarpı 10 üzeri 23 olarak alıyoruz. O zaman taneye geçersek bakın hemen çarpı 6 10 üzeri 23 diyoruz. Buradan da 6 çarpı 5 30 olur. Aynen alalım isterseniz. 30 çarpı eksi 3 23. 3'ünü götürür. Şöyle düzelteyim. 10 üzeri 20. Tamam. Şimdi arkadaşlar bunun %80'i T48 olacak. O zaman şöyle diyoruz. %80 ise 30 çarpı 10 üzeri 20 de kaçtır diyoruz. Tamam. 3 kere 8 24 çarpı 10 üzeri 20 2.4 çarpı 10 üzeri 19 olur. Cevap B seçeneğidir.
Evet, şimdi burada arkadaşlar hemen SO3'ün molünü ve kütlesini bulalım. Oradan da CH4'e geçelim arkadaşlar. 1.86 10 üzeri 23 tane diyor. Hemen bakın bunu mole çevirirsek 1.806 10 üzeri 23 bölü 6.02 10 üzeri 23 dersem arkadaşlar 0,3 mol. Şimdi 0.3 mol oksijen atomu içerecek. Şimdi arkadaşlar bakın 1 mol kütle dediği için direkt kütleden gidebiliriz. 1 mol SO3 yani arkadaşlar S32 oksijen 16 çarpı 3 derse 48 80 gram. Tamam, şöyle yazayım. 80 gram SO3 3 mol oksijen içeriyor. Öyle değil mi? Bakın 3 mol oksijen içeriyor. Öyleyse diyoruz 0.3 mol oksijen kaç gram SO3'te vardır? 10'a bölmüşüz. Arkadaşlar bakın burayı. O zaman bunu da 10'a bölersek 8 gram SO3 yapar. Şimdi eşit kütleli. Demek ki arkadaşlar bizim CH4'ümüzde 8 gram olması gerekiyor. Şimdi 1 mol arkadaşlar CH4 M bölü MA da yapabilirsiniz. 16 gram karbon 2 4 de hidrojenden gelecek. Öyleyse 8 gram nedir dersek arkadaşlar yarıya aldık. O zaman 0.5 1 bölü 2 mol CH4 olur. Buradan da arkadaşlar NŞA'da diyoruz. 1 mol 22,4 litre. Öyleyse 0.5 mol kaçtadır diyoruz arkadaşlar. Bu da 11.2 yapar. Cevap C seçeneğidir. Evet, şimdi arkadaşlar sorumuzda 1.5 gram hidrojen atomu içeren etan C2H6 demiş arkadaşlar. Bakın hidrojenden gideceğiz. Şimdi aslında sorunun cevabı belli arkadaşlar. Mesela şöyle bu gram demiş. Gram mol ile alakalıdır. Mesela D seçeneğine bakarsanız toplam 2 atom yani 2 tane. Oysa arkadaşlar gramda mol yani 6.02 10 üzeri 23 çarpanı vardır. Dolayısıyla bu 2 atom yani 2 tane olayı direkt elendi, tamam mı? Ama ben yine şu diğer seçenekleri size açıklamak istiyorum arkadaşlar. C2H6 1.5 gram hidrojen içeriyor. Şimdi şöyle diyoruz hemen bakın molünü bulalım. Sonra diğerlerini hemen hızlı bir şekilde yaparız. 1 mol C2H6'da 6 mol H yani 6 gram H var arkadaşlar. O zaman 1.5 gram H dersek 4'te 1'i, o zaman bunu da arkadaşlar 4'te 1'ini alırsak direkt şöyle 1 bölü 4 mol C2H6 diyebiliriz. Şimdi 6 gram C atom içerir demiş arkadaşlar. Direkt bakın şunu yapıyorum hemen. Şöyle burada yapalım. 1 bölü 4 mol çarpı diyorum arkadaşlar. Bakın bunun 1 molde 2 mol. Yani 2 çarpı 12'den 24 gram karbon var. 1 bölü 4 çarpı 24 dersek 6 gram çıkar. Doğru. 0.25 mol molekülden oluşur. 1 bölü 4 mol arkadaşlar. 0.25 moldür. Doğru. Kütlesi bakın hemen yine arkadaşlar bunu da şöyle yapalım. 1 bölü 4 mol çarpı diyorum. C2 24 H6 30. Tamam, toplam 30 yapacak arkadaşlar. Çarparsak bu da yine 7.5 yapar. Doğru. Şimdi toplam atom sayısı arkadaşlar bakın bunu da yine şöyle bulabiliriz. 1 bölü 4 çarpı C2H6'da 8 mol atom var. Tam 8 mol. Bakın burada da ne çıktı arkadaşlar? 2 mol.
Yani ne demek arkadaşlar bu? 2 çarpı Avogadro sayısı kadar tane atom var demek. 2 atom değil. Tamam, bu ifade yanlış. 0.5 mol C atomu içerir demiş arkadaşlar. Bakın burada da yine 1 bölü 4 çarpı C2 olduğu için 2 mol ile çarparsak arkadaşlar 2 bölü 4'ten 1 bölü 2 yani 0.5 mol C atomu gelir. Bu da doğru. Evet, gördüğünüz gibi cevabımız D seçeneği.